Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte zombi şehrini oynayacağız.
Evet.
Ben, Buket, İpek ve Melisa ile birlikte sizlerleyiz.
Pek.
Hadi gelin birlikte zombi şehrini keşfedelim.
Evet.
Hadi kızlar. Oha, çok hızlı gidiyorum ya siz.
Evet baksana.
Ne oluyor dedim ya. Arkadaşlar şimdi öncelikle ne yapıyoruz sizce?
Anne
Ne yapalım? Nereye gidelim?
şuraya bakalım.
Nereye bakalım?
Zombiler dans ediyor.
Nereye gidelim? Şöyle yavaş ilerleyelim. Bu ne yapıyor bu burada bakalım? Aa, bir şey söyleyeceğim.
Uçuyor.
Aa, bu nasıl bir... <laughs> Arkadaşım ben mi? Ne oldum burada ya? Neyse, zombiler dans ediyor.
Dans ediyor. Allah ben de karıştım.
Kime bakarak dans ediyorlar bunlar?
Anne sen neredesin?
Ben uçuyorum, ben anlamıyorum ki.
Anne uçarak gidiyor. Takip edemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum zombileri.
Ay, arabama karıştım. Allah.
Arkadaşlar zombiler dans ediyor.
Anne çok hızlı.
Evet, çok hızlı gerçekten. Bu nasıl bir hızdır anlamadım arkadaşlar ya. Yani uçuyoruz. Biz zombilerden özellikle kurtulabiliriz. Biz de zombilere eşlik edelim. Haydi kızlar. Var mısınız?
Oyunun donuyor.
Zombilere hoppa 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 hoppa.
Dans mı ediyoruz?
Tamam.
Evet, zombilere eşlik ediyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de.
Ben de dans ediyorum.
Siz de dans edin.
Ben edemiyorum.
Neden?
Hep çok donuyor bende.
Heh. Neyse.
Anne bak dans ediyoruz, sen ne hissediyorsun?
Heh. Ben dans ettim kızlar. Şöyle bir zombilerin içine gireyim bakayım ne yapıyor bunlar. Değil, zombiler beni görüyor musunuz?
Aha.
Uçuyoruz. Hadi gelin kızlar, buradan gidelim. Zombileri geçin.
Nereden?
Zombileri geçin. Geçtiniz mi?
Evet.
Geçtim, buradayım.
Neredesin?
Oraya mı gidiyorsun?
Bu tarafa gelin. Ha.
Geldim.
Ben gelin nerede?
Arka tarafa. Ha, uçtum. Biz mi? Acaba biz yarasa mıyız ya? Vallahi biz nasıl uçuyoruz?
Woohoo!
Yuhuu!
Oha.
Uçmak çok zevkli kızlar.
Ben de biraz yavaş uç, kaybet.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bu nasıl bir şeydir ya? Çatıların tepelerine çıkıyor muyuz acaba? Ağaçlara falan.
Neredesin? Ha.
Mesela uçan zombiler de var. Şuralara çıkıyor muyuz bakayım bir, merak ettim. Şöyle, ay nereye gittim ya?
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar ben bayağı bir uçuyorum. O yüzden kaybedebiliyoruz birbirimize. Ben arabanın üstüne çıktım, indim. Ay bu nasıl bir şey ya?
Anne yavaş git. Çok hızlı bir yerlere gidiyorsun.
Şöyle düz gidelim.
Nasıl gidelim?
Böyle.
O tarafa mı? Tamam. Şöyle gidelim. Geliyorum.
Size mi? Bu da çok boş bir oyun ha. Bak tekrar gidiyoruz.
Evet ama zombiler.
Direkt yine aynı yere geldik.
Arkadaşlar bu da zombi oyunu. Büyük bir ihtimal Luna Park'ta birleştirebilirim iki oyun birden diye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet şimdi burada bir yer çatıdaki zombileri görüyor musunuz? Bakın orada.
Çatıdaki zombileri görüyoruz ama keşke biz de çıkabilsek.
Orada oynuyorlar, gördünüz mü?
Ay bu kim lan?
Orada oynuyorlar.
Genç bir küçük geldi. Evet evet oynuyorlar da oraya nasıl çıkacağız acaba oralara?
Zombi oralara mı?
Allah.
Bir şekilde çıkacağız. Bence biz de çıkmalıyız.
Aha ben. Aha ben. Aa.
Çıkıyordum, çıkamadım. Tam çıkıyordum ha.
Sen neredesin acaba?
Nereye gittim ben bilmiyorum. Böyle kırmızı otobüsün oraya geldim.
İki tane kırmızı otobüs var. Oha 3.
Devrilmeyenin yanındayım. Devrilmeyen zombili. Uhu, uçuyoruz zombi. Ne yapıyorsunuz siz bu şehirde ya? Kızlar gelin biz bu zombilerin şehrinden gidelim buradan. Çok küçük bir şehir. Peki dışarıya atlayabiliyor muyuz? Atlıyoruz ve aşağı düştüm. <laughs> Ay düştüm ve geri geldim kızlar ya. Hayır artık bu şehirden kurtulayım dedim ama geri geldim. Siz neredesiniz?
Zombilerin içindeyim ben.
Ha sen dans mı ediyorsun? Ha tamam. Zombi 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 zombi. Burada yoksunuz. Dans eden zombilerin içine geldim ama kimse yok burada.
Ağacın üstündeyim.
Ha ağacın üstüne mi çıktın?
Ama oralarda değilim. Bu taraftayım.
İpek nerede acaba?
Ortada.
Ben de kalplerim var.
Ha. O zaman siz diğer taraftasınız.
Geldim anne.
Woohoo! Kızlar!
Nereye gittin?
Buradayım.
Ya yoksun yine yani.
Neredesin kız?
Otobüsün arkasındayım.
Hangi otobüsün?
Kırmızı otobüsün.
Arkadaş 3 tane kırmızı otobüs var.
<laughs>
Hangi kırmızı otobüs? <laughs> Allah Allah ya.
Ay Allah'ım ya. Sağlam otobüs var ya, sağlam. Neyse.
Ha gördüm seni. Oha.
Gördün mü?
Oh, tam düz uçarak geldim yanına.
Değil mi? Evet, buradayım kızlar. Bakın.
Hızlı koşuyoruz ama ya.
Yani bu oyunla alakalı bir şey. Benimle alakalı bir şey değil ki.
Sen yapıyorsun oyunu.
Ben de otobüsün üstüne çıktım. Ne oldu? Evet. Buraya ne için çıktım? Neden çıktım? Çıkmamış da olabilirim, çıkmış da olabilirim kızlar.
Ay.
Anladınız mı? O yüzden burada herkese veda edelim kızlar. Zombiler bizi bastı. Biz buradan kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Ne yapalım? Kurtulalım mı?
Aşağı inin.
Aşağı inmeyelim. Otobüsün üstüne gel.
Aşağıda dans ederek bitirelim.
Tamam, otobüsün üstüne gel.
Otobüste dans edemeyiz.
Al işte aşağı düştüm ya.
Otobüs, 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 otobüs. Lay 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 lay. Lay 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 lay. <laughs> İpek <laughs> İpek duramıyor ki arkadaşlar ya. Bu kadar zor mu gerçekten ya? Nasıl zor ya? <laughs> İpek sanki bir yarasa üstünde uçuyormuş gibi geliyor bana ya. İpek ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, biz veda edelim size. Burada da zombilerin şehrinde gayet sağlam yaşayabiliyoruz. Çünkü zombiler bize sataşmıyorlar. Şimdilik size iyi seyirler diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.